آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتراته أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنه التواب الرحيم، واهدينا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم.
İlah ya Rabbi, İlah ya Rabbi, İlah ya Rabbi. Senin rızan-ı şerifin için okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i meal kusurumuz olduysa sen ört, dergah hizmetini kabul ve karin eyle. Allah'ım senin rızan-ı şerifin için okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin tebâ-u tebâ-u tabi'in, akrabayı fırasat, fırasat meştendarularına ayrı ayrı hediye eyledik, sen haberdar eyle, hissedar eyle ya Rabbi. İlah ya Rabbi, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i uzaktan yakına gelip duamıza amin diye buradaki cemaatin de ölmüşlerine, bu mezarlıkta bulunan tüm ehli imanın darularına, aziz şehitlerimizin ve aziz gazilerimizin ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun sözden haberdar ile İlah ya Rabbi, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i ve okumasına vesile olan 3 yıl önce aramızda evde uğradığımız Fatma Girik ruhunu etsin haberdar ile, hissedar ile, mekanını makamını cennet eyle ya Rabbi. Taksiratını af-ı mağfiret eyle. Okunan Kur'an-ı Kerimleri kendisine haberdar eyle, hissedar eyle. Okunan Kur'an-ı Kerimlerin yüzü hürmetine, yapılan hayır ve hasenet hürmetine, mübarek 3 aylar hürmetine, bugün idrak ettiğimiz Cuma gününün hürmetine ya Rabbi, sen Fatma Girik kuluna kabir azabını gösterme ya Rabbi. Kabrini geniş eyle, kabrini ehli imandan bir kabir olmasını nasip-i müesser eyle. İlahi ya Rabbi, bu vesileyle okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i Akrep Nalan kulun ruhunu haberdar ile, hissedar ile, onun da mekanını, makamını cennet eyle ya Rabbi. Onun da taksiratını af-ı mağfiret eyle. Allah'ım sana gelirken iman ile Kur'an ile gelmeyi nasip eyle. Bizleri senden başkasına da kimseye muhtaç etme ya Rabbi. Amin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah kabul etsin inşallah.
Allah rahmet eylesin. Allah kabul eylesin inşallah.
Bugün çok değerli sanatçımız Fatma Girik'in ölümünün 3. yıl dönümünde kendisini anmak üzere buraya geldik. Ayağına da sağlık hepinize çok teşekkür
Bir açarsak
Açık değil herhalde.
ederiz.
Mikrofon açar mısınız?
Değil mi?
Evet.
Başkanım bir açalım mı tekrar size zahmet.
Tamam. Nereden açıyoruz? Şuradan.
Teşekkür ederim. Evet, bugün çok değerli sanatçımız Fatma Girik'in ölümünün 3. yıl dönümünü anmak üzere geldik buraya. Çok değerli sanatçılarımız, komşuları Akrep Nalan, Memduh'un annesini de gördüm burada. Hepsinin, bütün burada yatanlarımızın Allah gani gani mekanlarını cennet eylesin diyorum. Evet, bizim bugünkü anma törenimize katılan herkesin de bütün ölmüşlerine rahmet eylesin. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Evet, maalesef ki ölümlü bir dünyada yaşıyoruz. Hepimizin gideceği yer orası. Ama gittiğin 3. yılında bile böyle güzel anılmak gerçekten çok güzel. Fatma Girik hem kadın olarak sinema hayatımızda herkese öncü olacak, ışık tutan bir sanatçımız. Gerçekten Allah rahmet eylesin, gani gani diyorum. Teşekkür ederim.
Akrabası. Evet. Fatma Girik'in mezarı da.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şurada hemen Akrep Nalan var, onu da göstereyim. Allah rahmet eylesin. Önce bir cumhuriyet kadınıydı. Yattığı yer nur olsun.
Dışarı çıkalım.